Merhabalar dostlar, ben Furkan. Bugün sizlerle final yapıyoruz arkadaşlar. Neyin finali derseniz arkadaşlar, Herobrine versus ben yani. Arkadaşlar onun finalini yapıyoruz. Yani bilirsiniz ki en sonki ta belki bir iki üç ay önceki videoda arkadaşlar Herobrine beni öldürmüştü ve ben bunun intikamını alacaktım. Ve arkadaşlar onun unutuldu çünkü e, kimse beş like atmadı. Ben de işte çekmedim. Ve arkadaşlar bugün final bölümü geliyor yani. Arkadaşlar siz sadece böyle aklınıza yaslanın ve izleyin. Ve arkadaşlar bu arada çok da komutum yok yani. Çünkü ben bu işte Toolbox'ı indirdiğim için çok komut yok. Uçmayı seçiyorum. Komba birkaç arkadaşlar komut giyeyim. Yıldırım mesela bu neymiş bakayım. Bu arkadaşlar Summon Lightning mı? Bir saniye şunu. Nedense şeylerle çalışmıyor abi. Bunun niye acaba çalışmıyorsa? Dur hile açsam belki çalışır. Bekle bir saniye ya. Chat'e yazıyor sadece. Arkadaşlar ben bunu anlayamadım ya nasıl. Ha oğlum vallahi var ya biz Biz vallahi var ya oynamaya oynamaya Java oynaya oynaya vallahi çürüdük ya, biliyorsunuz mu? Vallahi çürüdük. Ben bir an kayıtlı olmadığımı zannettim de. Biz vallahi çürümüşüz arkadaşlar vallahi. Oğlum ben chat'e boş boş yazıyormuşum ya. Daha önce bizim arkadaşlar da troll yapacaktım, aynısı olmuştu. Lan hayır. Ha bu arada belki bazı diye olabilir. Abi o Herobrine Iron Golem'siz çıkartıyordu. Arkadaşlar o Iron Golem'in şeyiymiş. Iron Golem işte şey var ya. Doku paketini Herobrine ile değiştirmiş ya. Şu, şunu şöyle. Hatta ya abi ben bunu niye ya yanlış seçtim bir saniye. Kafa gitti bende vallahi. Oğlum bunda hangisi şimdi şeydi, bunu da unuttum. Biz vallahi unutmuşuz. Bedrock'a alışmamız lazım. Böyle daha az mı yoksa bir saniye. Galiba oyun dondu arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, artık başlayalım. Canımıza zaten bu da kurallar var zaten. Bakın kreatif falan işte yapan kişiler var. Evet, geldik gene. Herobrine'e geldik. Bu Herobrine tabi arkadaşlar adam değil. Beni öldürdü. Unuttum biraz haritayı ama okulda böyle arkadaşlar proje dersinde izliyordum ben bayağı. Yani kendi videomu izliyordum. Galiba arkadaşlar yan şurada ateşler çıkıyordu. Şu yanlardan bir şey geliyordu. Yani öyle zombi falan, hatta T N T'ler yağıyordu arkadaşlar. Birinci level'da hatırladım. Ha. E, arkadaşlar okulda kendi videomu izlemenin faydaları. Ben hatta arkadaşlar hızımı da arttırıyorum. Hız. Ona Allah. Oğlum bu bunun çubuğu falan yokmuş. Ya hızımı ayarlayamadım, ben de düştüm. Bir daha play diyorum. Bu sefer yapacağım. Herobrine işim bitti kardeş. Video dört dakika olmuş, Allah şarjım da azaldı. Hızlı olmak lazım. Hızlanmam lazım. Herobrine işim. Herobrine işim bitti. Evet. Bu arada Herobrine istesem öldüm ama oyunun sonunda kavga edeceğim için onu şimdilik öldürmeyeceğim. Bak ben hiç önüme bakmadan ben böyle geçeyim valla. Bu arada hile yapa, hile yaptın, hileci falan diyen olabilir. Buzu arkadaşlar, bunun başka geçme yöntemi yok. Mesela bu zombi çok hızlı yani. Sayılmaz abicim mesela bu. Ha bunu biliyorum, yıldığımı saldı. Oyun sanki donuyor gibi, ate ateşler niye böyle? Fireball atık ha, bun, bunda şu tarafta dursam hiçbir şey olmaz.
Fangs of Death. Ha ben de bunu da biliyorum. Allah. Biraz sıkıntılı. Oyun donuyor gibi de sanki. Yani onu çok umursamıyorum ama. Ucu ucuna valla. Oğlum ne kadar hızlı lan. Herobrine demiyorum da map'i güzel yapmış ama. Sonra ne gelecek? Öz yağmur mu? Half Sky. Aa bunu biliyorum. Hatta buna Bobby diyenler de olmuştu. Bobby'ye benziyor arkadaşlar çok. Çünkü normalde öz deyince aklınıza ne gelir? Bobby. Bu da dursam bana bir şey yapmaz ya. Şöyle şurada dursam. Bak zaten aynı yani. Ölse yağdı nokta aynı. Onun ve hiç yağmıyor ki. Ben burada hep dursam kazanırım her türlü. Allah, ondan kaçmaya çalışacağız galiba. Zombiler diyor. Evet, çocuk zombi olmadığı sürece ben bu zombileri de geçeyim. <laughs> Şunlara bak hele, hiç yakalayayım. Ya yazık ya vallahi. Ben de burada efsane, bunlar sadece bir mob. Beni yenebileceklerini sanıyorum. Ha şimdi geldi Herobrine. Ve arkadaşlar bu kadar. Bu da videonun arkadaşlar sonuna getirelim yani. Evet, Herobrine'de arkadaşlar yendiğimizi göre bu videonun arkadaşlar bir saniye, ben burada kaldım mı? Bakın bana elmas zırh vermiş abicim, at şunu ya. Bir efsane elmas zırh kullanmaz arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Bu da bakta kaldık galiba. O zaman bir arkadaşlar video, videonun sonuna arkadaşlar hepinize. Evet arkadaşlar video bu kadar da, umarım video beğenmişsiniz. Videonun sonuna erdik. Dur şurada tahtada ben oturuyorum. Nasıl Herobrine nasıl oturuyordu lan? Şöyle miydi, bir saniye. Evet arkadaşlar bu tahtada ben oturuyorum. Herobrine yendim. Tek kral bu da benim. Arkadaşlar da, videonun gelmemesi arkadaşlar biraz can sıkıntılarından ve arkadaşlar video fikri yok yani. Video fikri olanlar varsa yorumlarda yazabilir. Şimdi arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.